Merhaba herkese, iyi akşamlar. Anadolu Hayat Emeklilik bir arkadaş sormuş ne yapmaya çalışıyor diye. Güldüm de biraz, yani ne yapmaya çalışıyor? Şimdi şöyle bir şey yapmaya çalışıyor. Şurada bir çanak tamamlamış bir hali var. Hatta bir çanak tamamlamış da şöyle aşağı doğru da bir kulp yapmış gibi duruyor aslında. Bu biraz tabii hayal gücümüzü zorlamamız gerekiyor. Yani bu bir çanak formasyonu tam olarak oturmuyor ama yani bir ucundan kenarından biraz benzediği için söylüyorum. Şimdi iki şey var. Birincisi çanak direnci 9 lira. İkincisi düşen direnci. Yani majör olarak 8.80, hatta 9'un üstündeki kapanışlar yani. Burada aslında önemli olan o. Önce 8.80 kırılmalı. Tabi arada bir 8.60 var. 8.60, 8.80 ve 9 yukarıdaki dirençler. Bunların kırıldığını görmeniz lazım. Üstünde kapanışlar. 9'un üstünde kapanışlar önemli. 9.56'ya doğru götürme ihtimali artar. %100 mü? Hayır. Bakın bunu hep söylüyorum yani. %100 değil söylediğim şey. Ama ihtimalen artar yani. Oraya kadar gelmişken muhtemelen 9.56'ya tekrar değebilir, dokunabilir. Alta aşağı doğru takip burada 8 lira önemli. Yani 8 lira kırılmayacak. 8 kırılırsa 7.80 ve onun altında da yani 50 gün kırıldı mı açıkçası 7.26'ya doğru hareketler olabilir. Oraya da dikkat etmek lazım. Yani 200 güne doğru. Destek de orada. Bunun dışında dikkatimi çeken şey muazzam bir mum var bugün. Haftayı çevirmiş. Yani bu mum bütün haftanın hareketini çevirmiş. Bakın muazzam bir mum ve rekor bir hacim. Yani Anadolu Hayat Emekliliği burada hacimsel olarak baktığımız zaman bir rağbet gelmiş. Bu çok iyi bir şey. 4.35'lik bir mumla bir rağbet. Bu tür mumların arkasından normalde, yani normalde demeyeyim de yüksek ihtimalle tekrar beklenir. Yani tekrar derken yüzdelik anlamda söylemiyorum ama tekrar bir yeşil bir mum ihtimali artar bu tür ticaretten sonra. Yani olur mu bilmem. Garantisini de veremem. Ama olursa ilk en azından pazartesi için 8.60'ın kırıldığını üstünde kapanış çok pozitif olur. Çok iyi olur. Bu mum niye haftayı değiştirmiş? Şimdi bu böyle bir mum olmasa bu hafta siyah olurmuş. Geriye doğru baktığımız zaman ben bunu şimdi haftalığa çevireyim. Burada asılı adam çıkar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buyurun. Haftayı kurtarmış. Yani şöyle aşağı doğru siyah bir mum olacağına yukarı doğru yeşil bir muma, beyaz bir muma çevirmiş işi. Bu da çok haftalık kapanış açısından bence önemli yani. Orada 8 üstelinin de üstünde kalmış haftalıkta. Üstünde kapatmış yani. O da 8.30'a geliyor haftalıkta. <clears throat> Yani 8 hafta ortalamasının üstünde. Günlükte bir de şu göstergelere bakalım da. Onu da unutmayayım arada.
RSI tabi bu sert hareketten sonra yukarı bir kesişim var burada kendi ortalamasıyla. Yani RSI yukarı bir hareketi olabilir. Yani o biraz daha tabi artması lazım. RSI 57-58'lere gelirse 60'lara yukarı bir akım başlamıştır artık algoritma olarak. MACD'de yani bir boynu düzeltmiş. Tabi daha kesmemiş ama onun da kesişimi önemli. Dolayısıyla burada göstergelerde RSI'nin ve MACD'nin, RSI'nin yukarı, MACD'nin de stok haldeyken kestiğini görürseniz yukarı yönlü artık iyice dirençlere tabi muhtemelen o hareketi yapana kadar da şurada düşen direncine gelir 8.80'e. Orayı kontrol etmek gerekir. Kırılıp kırılmadığını, kırılmazsa çünkü biliyorsunuz her kırılmayan direnç desteğe, <clears throat> her kırılan direnç bir üst dirence doğru taşır umuduyla işlem yapılır teknik olarak. Dolayısıyla böyle bakmakta fayda var. Söyleyeceğim başka bir şey yok herhalde, unuttuğum başka bir şey de yoktur. Herkese iyi akşamlar dilerim.